Merhaba arkadaşlar, Canlı Minecraft oynuyor, hoş geldiniz. Bugün işte zırh yapımı falan öğreteceğim. Silah yapımını öğreteceğim. İzleyelim. Bu zırhların farklı ham maddeleri falan var işte. Altın, diamond falan, demir. Bunları sırayla göstereceğim. Bir de silah yapımlarını göstereceğim. İşte başka göstereceğim bir şey yok zaten. Şöyle çapa oluyor. Böyle balta oluyor. Böyle. Böyle yine balta oluyor bir fark yok. Böyle ıı, kürek oluyor. Böyle bir sword oluyor. Bunu istediğiniz ham maddeyle yapabilirsiniz. Hiçbir farkı olmaz. Şimdi zırh yapımını falan göstereyim. Bu işte kalkan. Şu ayakkabı. Şu da pantolon. Bir de kask var. Bu kadar. Başka da bir şey yok zaten. Videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki video görüşmek üzere.